Жесть.
Hı hı hı. Evet ya.
Ну, я просто присел зря просто.
Hü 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 medet ya Ali. Hü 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 sebep ya Ali. Bang.
Abi bizimkiler şu maçı kazansın da var diğer maça geçelim.
Çok zevk alıyorum biliyor musun şu an maçtan ama.
А где
Beleşe win var ya.
Sana sıksana bir kere ölsün amına koyayım.
Э, э, не умирать.
Kan sıktım. Nasıl sıksın ha? Güzel amına. Vurmuşlar.
Bak.
Жить, пожалуйста.
Luzlamayalım da sonra.
Я там продержусь.
Sence lose'lama gibi bir şansımız var mı? iki v bir atıyor hile ama.
Ben beklerim.
Андер один мид.
Kanka iki v bir hile.
A- adamdaki hile daha değilmiş.
Aynen. Daha aynen.
Ой, забыл прицелиться, прикинь. Да что ж такое? Я забыл прицелиться.
İfşa edin bu orospu çocukları.
О, меня даже похвалили, представляешь?
Понятно.
Adam yirmi altıya iki gidiyor.
Baba sadece.
Yapmasın.
Kanka dur bekle şimdi sıkma sakın. Asıl hile bu. Bak bu burada bu bu.
Bir tane.
Ben de sıktım. Aa uyarı takım arkadaşı.
Adamda fena hile var lan.
Kanka ben artık vuramıyorum. Atılmama sebep oluyor.
Vurma vurma.
Tamam.
Ban yeme de.
Aman
Al.
Интересная сраная точка, а?
çıkmam ki bana ne?
Alo bombayı atarken bile ölebilirsin.
Çıkmayacağım ki bana ne? Çıkmayacağım, çıkmayacağım, çık. Aman sik.
Evet ya Ali.
Я спал.
Medet ya Ali.
Adam duvarın arkasında Ha.
Ну, а я вот как нельзя?
Ha.
А, а, нашел.
Orospu.
Hangisi alır? İki tane hile mi? Bir tane hile mi? Hangi?
Да, я вот тут.
Sence?
Вы уходи, убегай, убегай.
Hileler ve esas ya. Bak.
İkisi de gangbang yap. Ananı.
Adam. Vallahi. Allah aslan.
О, я на Б пошел.
Öleceğim şimdi gülmekten.
Хорошо. Я на... Ну нет, ну пойду с тобой лучше.
Давай. Пойдем вместе. Пойдем.
Да, да, с тобой. Пошли.
Dava edecek.
İki kilim var benim nasıl? Sen ne yapıyorsun? Bu ne yapıyor?
Korktum yani. Hile bu diye korktum. Mevlana açtı herhalde.
Боже.
Ставь.
Oo hile reis geldi.
Ставь, я могу. Ладно, я сам.
А, ой. Давай.
Hem default mu temp mi? Hangisi daha iyi?
Default time. <laughs>
Простреливать пытается.
Да пускай,
Джангл.
Bak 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 reis zamanlı oynuyor.
пускай дефит баллон, пошел, все ништяк.
Хорошо. Но стою просто вообще плевать.
Bir anda şey vuracak ama. Ne deniyor bunlar? Ne oluyor amına?
Тут.
Patladı ki bomba amına. Ya bombayı durdurmak gibi bir gücü yetisi yok.
Хорош.
Orospu çocuğu nereden sıktı? Mermi izi yok ama.
Gebelemedim. <laughs>
Ay sikeyim.
Bunlar hile nereden buluyorlar ya?
Rus oğlum bunlar, her yerden bulur amına koyayım.
Начинаю жестко.
Kral hileyi ver de uğramayalım yanından mı?
А, я тебя понял. Найс.
Ben de açtım ha.
Açtım baba. Ezglobal mi?
А, я понял.
Abi skill change var ha.
Ananı sikeyim senin ben ya.
Чего?
Ya bak işte.
Бомб.
Asıl piç bu bak. Nerede ölmüş amına koyayım.
Ha sen bu da, bu da az hile değil ha.
Orospu çocuğu.
Baksana tek at. Tam aldık ya.
Не того.
Asıl piç bu
Low H P, low
Koy baba sen.
bu.
H P.
семь хп у него.
Hadi sen baba.
А, все, найс. Сам себя убил.
Ellerine sağlık. Harbi
Ну, у него скин прям.
Her işte puan aldım.
Bir de beleş. Level atladım mı?
Hele.
Level atladım amına koyayım.
Ne geldi? Yılan kasası.
Mal loot'um bile yok benim. Ananı satayım <laughs> kanka. beş T P gerekiyor.
Dur. Gel bir tane daha bak.
<laughs> Siktir git amına.